Son sözümüz neler? İkinci devre. İkinci devre olacak mı? Yani ikinci evre olacak mı? 2, 3 olacak gözüküyor. Bunların olması ne demek? Daha fazla ekonomik kayıp, daha fazla sosyal ve psikolojik kayıp demek. Daha fazla can kaybı demek. Ancak güzel bir şeyimiz var. Dexamethasone adında bir ilacımız var. Bu ilacımız immün sistemin o aşırı reaksiyon vermesini önleyerek yoğun bakıma alınıp entübe edilen, yani yapay solunum cihazına bağlanan 10 hastadan 4'ü kaybediliyor. Ancak bu ilaç immün sistem baskılayıcısı olarak kullanılırsa o 10 hastadan 4'ünü kaybetmek yerine 10 hastadan 3'ünü kaybediyoruz. Bunun anlamı 4 kişiden, ölecek 4 kişiden bir tanesini yaşatabiliyoruz. Bu ciddi bir etkili tedavi şekli. Bu şekilde olan ilaçların yakın zamanda çıkacağını ümit ediyoruz. Şimdi ikinci evre başlarken asıl kavga nerede başlayacak? Aşıda başlayacak. Aşıyı kim üretecek? Kime sağlayacak? Ne kadar üretebilecek? Kaça satılacak? Şimdi Amerika'daki bu Trump'ın danışmanlarından gerçekten bilim insanı niteliği yüksek olan kişilerden söylediğim biri, Ocak ayı başı itibariyle yaklaşık 100 milyon dozu hazır hale getireceğimize inanıyoruz dedi. 7 milyar nüfusu olan bir dünyada 100 milyon doz kime kullanacaksın? Kendi ülkesine mi kullanacak? Yoksa bazı ülkelerdeki birinci derecede kritik evrede bulunan kişilere mi? Kimler onlar? Sağlık çalışanları, aşılanması gereken çünkü hastalarla muhatap olanlar sağlık çalışanları, emniyet görevlileri, arkasından askerler mi gelir? Yani aşı evet üreteceğimiz doğru, ancak yeterli miktarda üretemeyeceğiz ve üretilen miktarın nasıl paylaşılacak, kimlere uygulanacak, uygulanacak kitleye yeterince aşı üretilebilecek mi? Bu önemli bir konu. Eğer bir pandemide başarılı, başarısız arıyorsak, asıl başarı ve başarısızlık ikinci ve devre ve ötesinde ortaya çıkacak. Ötesi dediğimiz ay mı olacak, yıl mı olacak? Bu pandeminin 3 yıl problem yaratacağını düşünüyoruz. 5 yıl mı? Önemli soru.
Bu son slaytım artık. Bir bilim insanı olarak Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı her türlü yayınları, uyarıları 2005'ten bu yana takip eden biri olarak şunu söylemek istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü şu görmüş olduğunuz tüm bilgiler 2005'te yapmış olduğu uyarının bilgileridir. 2005'te kuş gribi sunumunda Dünya Sağlık Örgütü'nün dünyanın 110 ülkesini uyardığını ve 40 ülkesinin sözde hazırlık yaptığını, ne kadar hazırlık yaptığı şimdi ortaya çıktı, uyarılardır. Bir, diyor ki pandemide en önemli etmen öksürük ve hapşurma yoluyla damlacıkların dışarısına yayılması olacak. Uçak yolculuklarıyla ülkeden ülkeye hızla taşınacak. Başımıza gelen oldu. Sağlık sistemi çalışamaz hale gelecek. Evet, ölümlerin bir nedeni de hasta sayısının yüksek olup sağlık sisteminin bununla baş edememesi, sağlıkçıları kaybetmemiz veya sağlıkçıların hastalanmasından dolayı sağlık hizmetini yerine getirememesi, kişilerin çalışamamasından dolayı güvenlik, ulaşım, haberleşmede ve ekonomik problemler ortaya çıkacak dedi. Güvenlik, haberleşmede belki sıkıntı yaşamadık, ulaşımda sıkıntı yaşadık, ekonomik problemleri yaşadığımız nettir. Dünya Sağlık Örgütü'nün dünyanın tüm ülkelerini bu konuda 2005'te uyardığını belirtmek isterim. Şu soruyla bitirmek istiyorum. İdeal bir pandemi virüsü olmak isteseydiniz ne yapardınız? Beni dinlediğiniz için ve sabrınız için teşekkür ediyorum.